Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisi lehinde söz isteyen Osman Taney Korutürk, İstanbul Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Irak, Türk dış politikasının son dönemde gündeme çok gelen bir tabiriyle kilit taşlarından biridir. Kilit taşıdır ki Irak bu bölgede bir denge unsurudur. Irak, İran'a karşı bir denge oluşturur, Körfez'e karşı bir denge oluşturur ve Irak'ın bütün kalması halinde bu denge korunacağı için Türkiye'nin bu çok işine gelecek bir konumdur. Aksi takdirde bu bölgede dengeyi kurabilecek tek bir aday ülke vardır. O aday da Türkiye'dir. Türkiye'nin de böyle bir arzusu, böyle bir beklentisi olmamak gerekir. Çünkü Türkiye bu bölgedeki başka hiçbir ülkenin karşı ağırlığı veya dengesi değil, bu bölgeye istikrar yayıcı, istikrar oluşturucu, kriz engelleyici ve oluşacak istikrar ortamında yumuşak güç kullanıcı bir bölge lideri olmak arzu ve emelindedir. Şimdi Irak bu kadar önemli bir ülkeyken Irak'la ilişkilerin giderek ihmal edildiğini üzülerek görüyoruz. Irak harekatından hemen sonra Türkiye Irak'a çok ciddi bir şekilde ilgi göstermiş. Irak'a komşu ülkeler adlı bir mekanizma kurmuş. O mekanizmayla Irak'ın toprak bütünlüğünü, milli egemenliğini ve hakimiyetini korumak için gerekli önlemleri almış ve bu önlemleri ilerletmişti. Öyle bir noktaya gelmişti ki bu mekanizma bir zaman Irak'a komşu ülkeler ve Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri şeklinde genişlemiş. Buna Türkiye başkanlık ederek Irak'ın birliğini, bütünlüğünü korumuştu. Hepiniz biliyorsunuz, Irak toplumunun birkaç ana katmanı vardır. Irak toplumunun ana katmanları Şii Araplar, Sünni Araplar, Kürtler ve Türkmenlerdir. Irak toplumunun ana katmanları içerisinde hak ettiği konumu elde edemeyen, Irak toplumunun gerçek bir ana katmanı olduğunu kağıt üzerinde olsun, fiiliyatta olsun ortaya koyamayan bir tek topluluk Türkmenlerdir. Türkmenler gene bildiğiniz gibi Şii ve Sünni olarak ayrılıyorlar ve Şii Türkmenlerin sayısı da Sünni Türkmenlerden bir parça daha fazla. Acaba Türkmenlere ilginin azalmasının sebebi bu olabilir mi? Gerçi iktidar adına konuşan arkadaşlarımız gayet güzel ifadelerde bulunuyorlar. Irak'a ırk, dil, din, mezhep ayrımı yapmadan bakıldığını söylüyorlar ama gidişat bunun böyle olmadığını gösteriyor. Şimdi baktığınız zaman Irak'ta çok ciddi bir mezhep çatışması var. Bu mezhep çatışmasında hükümetin Şii lider Maliki'ye karşı takınmış olduğu tavırla Maliki'yi Irak'a doğru itmiş olmasında ciddi payı bulunuyor. Irak'ta her gün her yerde patlamalar oluyor, suikastlar oluyor ve bu suikastlardan maalesef Türkmenler de nasibini alıyor. Geçtiğimiz günlerde Tuzhurmatu'da vuku bulan büyük patlamada hayatını kaybeden Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşimi Muhtaroğlu çok önemli bir şahsiyetti ve Irak Türkmen Birliği içerisindeki Şii kanadın temsilcisi olarak başkan yardımcılığında bulunuyordu. Şimdi Irak'la Türkiye'nin ilişkilerini düzenlemek için hemen Irak Harekatı'nın başlamasıyla eş zamanlı olarak ihdas edilmiş olan bir Irak Özel Temsilciliği görevi vardı. Irak Özel Temsilciliği görevi hasbelkader ilk defa benim tarafımdan üstlenilmişti. Ve biz burada Irak'ın birliğini ve bütünlüğünü sağlamak, diğer bütün toplum katmanları içerisinde Irak Türkmenlerinin de Irak içerisinde hak ettikleri yeri almalarına katkıda bulunmak için ciddi çaba gösteriyorduk. Iraklı Türkmenlerin sayısı konusunda, yerleşik oldukları bölgeler konusunda çok muğlak bilgiler var. Niçin muğlak bilgiler var? Çünkü demin de söylediğim gibi bir kısmı Şii olan bu Türkmenler Velayet-i Fakih Müessesesi'nin etkisiyle Şii oylarıyla birlikte oy kullanıyorlar seçimlerde ve dolayısıyla bunların rakamları, sayıları Şiilerle beraber sayılıyor. Türkmen rakamı kaçtır, nedir tam olarak bilinmiyor ama oradaki ciddi Türkmen ağırlığının her halükarda Türkler koruyucusu olması lazım. Aynen Kürt ağırlığının koruyucusu oldukları gibi, Şii ve Sünni Arapların koruyucusu oldukları gibi ayrımsız. Hükümetimiz maalesef, maalesef bu son dönemde Irak Özel Temsilciliği denilen görevi ortadan kaldırdı. Irak Türkiye için önemini kaybetmiş değil. Bilakis Türkiye için Irak'ın önemi gittikçe artıyor ama Irak Özel Temsilcisi diye Irak'a yönelik bütün çabaları koordine edecek olan görev, üst düzey görev ortadan kaldırılıyor. Buna karşılık görüyoruz hep çabalar Suriye'ye yönelmiş. Suriye'de de Türkmenler var. Onlarla ilgili ne yapılıyor o da belli değil. Ama Myanmar'dan Tunus'a kadar her yere yapılan yardımlardan bahsediliyor, katkılardan bahsediliyor. Ama hemen komşumuz, yanı başımızda iç savaş benzeri bir karmaşa içerisinde bulunan Irak konusunda biz bu ilgiyi hükümetten göremiyoruz. Arkadaşlar başka bir şey daha var. Şimdi Uygur Türklerinden bahsedildi. Uygur Türklerinden de işte Çin'den yaptığımız müzakerelerde Uygur Türklerine yer veriyoruz filan, bunların hepsi çok güzeldi. Bir yandan da hükümet Şangay Beşlisi'ne girmekten bahsediyor. Şangay Beşlisi dediğimiz kuruluş esas itibariyle terörle mücadele edilmek üzere kurulmuş olan bir güvenlik örgütü, bir güvenlik organizasyonu. Bu güvenlik organizasyonunun Çin açısından hedefi Uygur Türkleri ve Uygur Türklerin bağımsızlık hareketi. Biz Şangay Beşlisi'ne gireceğiz diyen hükümet, Şangay Beşlisi'nden Kuzey Atlantik Antlaşması Teşkilatı NATO'nun çelişmesini acaba görüyor mu? Birine girdiğiniz zaman öbüründe olmanız ihtimali yok. İkincisi, acaba hükümet Şangay Beşlisi'ne girdiği zaman Şangay Beşlisi'nin hedeflerinden biri olan Uygur Türkleriyle mücadeleyi de kabul ediyor mu? Bunu bilerek mi, isteyerek mi yapıyor? Eğer bilerek ve istemeyerek yap- yapıyorsa o bilerek yapmasından biraz daha vahim. O zaman dış politikamızın ana istikametleri konusunda, Türkiye'nin öncelikleri konusunda yeterli bilgimiz yok diyebilir miyiz? Bakın, geçtiğimiz günlerde Plan ve Bütçe Komisyonu'na Dışişleri Bakanlığı'nın meslek olmaktan çıkarılmasını öngören bir tasarı geldi. O tasarı reddedildi. Ama o tasarıyı getirmek demek, Dışişleri Bakanlığı'nın bir kariyer olmasına gerek görmemek demek. Dışişleri Bakanlığı kariyer değilse buna benzeyen çok hatalar yaparsınız arkadaşlar. Şangay Beşlisi'ne girersiniz, savunuyoruz dediğiniz Uygur Türkleriyle mücadele eder duruma girersiniz. Irak elden çıkarken, bölünme noktasına gelmişken Irak Türkmenleri başta, hiç kimsenin elinden Irak'ta tutmazsınız, işler ortada kalır. Bütün bunları bir kariyer, bir meslek, bir birikim sağlayan Dışişleri Teşkilatı'yla korumak gerektiğini bu vesileyle burada bir kere daha söyleyeyim. Şimdi konuların önemli konular olduğunu iktidar adına konuşan değerli arkadaşım da biraz önce söyledi. Peki bu konular çok önemli konular. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin vermiş olduğu önergeyi niye kabul etmiyoruz? Niye bir araştırma yapmıyoruz? Bunun önemi ortaya konsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu önemi ne kadar gördüğünü, ne kadar vurguladığını, buna ne kadar sahip çıktığını ortaya koysun. Onun için buna karşı çıkmak, bu önergenin aleyhinde bulunmakla konuya önem vermek kavramları birbiriyle bağdaşmıyor. Biz bu önergenin çok yerinde bir önerge olduğunu düşünüyoruz.
Suriye konusu zaten Orta Doğu'daki ilişkileri baştan sona zehirlemişken bir de Irak konusunun bunun yanına yaklaşıp artık Türkiye'nin içinden çıkılmaz bir cenderenin içine çekilmesini engellemek için bu konuları mutlaka meclis içerisinde araştırmak, mutlaka konuşmak, mutlaka tartışmak, doğruları bulmak ve bu doğrular üzerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin birleştiğini göstermek gerekir diye düşünüyoruz. Değerli arkadaşlar, dış politika bir milli konudur. Dış politika ancak milli bir konu, milli bir politika olduğu takdirde güç kazanır ve takip edilebilir. Ama bu uygulanan dış politikada muhalefetin bütün tekliflerini reddedip kendi bildiğini okumak, üstelik de kendi bildiğini de muhalefetten aynı görüşteymiş gibi göstermek hiç doğru bir davranış değil. Benim sizlerden samimi isteğim bir kere olsun Türkiye'nin etrafındaki bu ateş çemberine eğilecek bu konular üzerine siz de eğilin. Gelin bu araştırma önerisini kabul edelim. Bu araştırma önerisini ciddiye alalım ve kalkıp burada nedir ne değildir, Türkmenlerin konumu nedir, niçin sahipsiz kaldılar, nereye doğru gidiyorlar, sahipsiz kalırlarsa ne olur, onları tartışalım. Bu düşüncelerle sizleri bir kere daha bu konuyu düşünmeye davet ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.